Bu rekabette herhangi bir sana üç Temmuz başına geliyor, rekabette geriye düşüyorsun. Aynı şekilde rakibinin başına bir şey gelse o da geriye düşecek. Bu rekabetin içerisinde finansal tablo çok önemli. Bugün Galatasaray'ın Florya arazisinde emlak konuta devredilen, ondan sonra emlak konutun tekrar Galatasaray'a devretmesiyle, ki oradaki imarlı arazinin fiyat açısından Galatasaray'a uygun bir şekilde devretmesiyle Galatasaray'ın bu projeden elde edeceği gelir Galatasaray'ın geleceği adına ve Fenerbahçe ile yaptığı rekabet adına Galatasaray'ı çok öne çıkaracak bir şey. Yani bunu iyi görmemiz bizim de bu şekilde, tamam olabilir Galatasaray'a Florya arazisi mi verildi? Sana da bir şey verilir. Ha bu arada Ataşehir çok farklı değil. Onu da söyleyeyim. Ama buradaki tabloyu insanların iyi görmesi lazım. Yani bunu ee, bir basit bir hani Galatasaray orada bir inşaat yapıyor. Kemerburgaz'a e, taşınıyor. Değil. Burada Galatasaray bütün borcunu kapatabilir. Sen her sene beş milyar borç öderken Galatasaray'ın bir lira borcu olmayabilir.